Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle birlikte akıl zeka oyunlarımızdan olan Match oyununu öğreneceğiz. Oyunumuz iki kişilik veya dört kişilik bir oyundur arkadaşlar. Bir masa oyunudur. Oyunumuz akıl zeka geliştirici, görsel hafızayı da geliştirir aynı zamanda arkadaşlar. Oyunumuzda görmüş olduğunuz gibi yirmi adet küp bulunmaktadır arkadaşlar. Böyle baktığınızda da üzerinde farklı şekiller bulunmaktadır. Ve karışmaması için kişi başı beşerli dağıtılır arkadaşlar. Karışmaması içinse üzerlerinde sayıları belirten şeyler vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş olarak da üzerlerinde numaralandırılmıştır. Ve altmış adet ise zorluk derecesine göre kartlarımız bulunmaktadır. Bu kartlarımızın üzerinde ise arkadaşlar zorluk derecelerine göre şekiller vardır. Bizden oyunumuzda istenilen ise şudur. Bu kart üzerindeki şekilleri küpler vasıtasıyla şekillerin burada gösterilmesi arkadaşlar. Biz sizlere göstermek için öncesinde bir tanesini hazırladık arkadaşlar. Kartımız buydu. Üzerindeki şekle dikkat edin. Ve şeklimiz de bu arkadaşlar. Küplerimizi yan yana getirerek ve gerektiğinde mesela arkadaşlar küpün şekli farklı olabiliyor. Onu tam yerleştirerek şeklimizi oluşturduk. Oyunumuzun asıl amacı buydu yani arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Farklı bir oyunda hoşça kalın.